Ha, başladım hocam.
Ben baş tıkla.
Kayda başladım ben.
Başladı.
Tamam. Bu sefer Sinan gitti ama.
Hocam şeyde Hindistan'da virüs ilk çıktığında şey diye haber çıktı. Bu, bu inek dışkısını suyla karıştırıp küvet içinde şeye karşı, koronaya karşı bir önlem olarak, gördün mü o şeyi, haberi?
Yok ama yani <laughs> olabilir yani. Öyle bir şey düşünmüş birisi çıkmıştır. Bizde neler çıkmaz canım.
Bizde de tabii bu şeye gülüyorduk. Zeytinburnu'nda geçen hafta sonu halay çektiler diye. Bugün de Avcılar'da çekmişler abi.
<laughs>
Ha.
Hocam Kars'ta birisi bir şey geliştirmişti koronaya karşı ya.
Artık ne?
Ne o?
Bir, bir şeyler karıştırmış bir tane doktor işte koronanın bir numaralı ilacı budur falan diye.
Ha.
Geçen hafta bir tanesi yoğurdun içerisine Arap sabunu karıştırıp yemişti hocam
Evet.
Aha, zehirlendi o.
virüsten temizleniyor. <laughs>
Evet, zehirlenmiş.
Evet, e, virüsü herhalde böyle <laughs> temizliyor Arap sabunu olabilir. Kim bilir?
Buraya pek icabet eden olmadı herhalde.
<clears throat> Şimdilik
B E arkadaştan başka.
Hocam bir kişi, şu anda üç kişi geldi hocam.
yok.
Evet.
Ben üç kişi görüyorum.
Üç kişi geldi.
Nereden görüyoruz aslında? Bir listesi yok mu?
Yukarıda var işte. U, M, O, Z falan orası değil mi? Bir de sohbet
Evet, evet.
Evet evet hocam.
kapısı yani. Evet.
Başlasak mı? Ha, Sinan gitti bu sefer.
Başlayalım. Yo, ben buradayım abi.
Ben seni görmüyorum.
Bir dakika. Nereye bakıyorsun?
Yok, bu senin adın da diğer üç arkadaşının yanında C olarak gözüküyor. Ha, şimdi geldi.
Aa, bak.
Yanlış bir yere dokundun herhalde.
Evet. Şimdi biz o zaman devam edelim. Yani bugün en azından konuyu kapatabilmiş olalım. Sonra başka konularla e, daha iyi programlarda, böyle hacklenmeyeceğimiz şeylerde, ortamlarda görüşürüz.
Aslında o, o Zoom fena değildi.
Güzel güzel. Onun bir şeyini bilmiyoruz. Muhtemelen şifreli mifreli işleri var. Ya da para vereceksin abi işte, başka şey yok.
Aha.
Para vermek için de en son onu konuşuyorduk. Olmadı bir Pantheon Mantheon şey yapacağız.
Yaparız öyle bir şey. Bak, katılımcılardan bir tanesinin adı Berkay anlaşıldığı kadarıyla.
Ha.
Erken saatlerde daha fazla katılım olur diyor. Haklı tabii.
Vallahi işte çok katılım değil de nitelikli katılıma bakıyoruz Berkay.
Saatler... <laughs>
Beraber sohbet edelim yani. Yoksa zaten çok katılımcının olduğu şeye servis edilen bir sürü şey var yani.
Onları izlerler yani.
Evet.
Evet.
Neyse konuyu kapatmak amacıyla
Tabii. Aynen öyle. Konuyu bir toparlayalım abi.
ne diyorduk? Ya şimdi e, bazı ülkeler, birkaç ülke dışında ülkelerde Merkez Bankası'ndan, hazinenin Merkez Bankası'ndan doğrudan borçlanma hakkı yoktur. Ama bunun e, çözümü de var aslında. Amerika'da öyle ya. Nasıl borçlanıyor <laughs> Amerika e, da Hazine Merkez Bankası'ndan? Araya bir tane e, İngilizcesi bunun Special Purpose Vehicle'dır. E, Türkçe'ye ben bir zamanlar özel amaç aracı olarak çevirmiştim.
Hı.
Böyle bir tane e, şirket kurarsın, kabuk şirkettir. O şirket e, Merkez Bankası'ndan borçlanır. Hazine de zaten e, o şirketin sağ...
Offshore gibi yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla hazine o şirkete tahvil satar. O şirkette tahvilleri Merkez Bankası'na satar. <laughs> Dolayısıyla e, Merkez Bankası, pardon, Hazine Merkez Bankası'ndan borçlanmamış olur yani.
Evet.
<laughs> Öyle mi ama değil tabii ki.
Doğru.
Yani ama işte yasaların etrafından dönmek için. <coughs> Bir başka durum mesela Amerika'da yasayla Amerika'nın e, Kongresi'nin e, platinden para basma hakkı var. E, tekliflerden bir tanesi buydu. E, iki tane platin para basacaklardı. Üzerlerinde birer trilyon yazacaktı. Hazine bu birer trilyonu e, Merkez Bankası'na yani Fed'e verecekti. Fed de e, hazinenin e, oradaki hesabına iki trilyon lira yatıracaktı. Bu da bir başka, başka türlü para yaratma yöntemi. Ee, benzer şeyler bizim gibi ülkelerde de yapılabilir. Yani bizim e, hazinemizde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan artık doğrudan borç alamıyor. Ne avans, avans çekebiliyor oradaki hesabından, ne, ne de doğrudan oraya e, söyle adını e, tahvil satabiliyor.
Evet.
Ama öyle araya bir tane e, kabuk şirket e, kurarsın. Zaten ama işte bu, ne bu bizim bir tane e, hatırlıyor musun bundan birkaç yıl önce biz o konuda bir televizyon programı yapmıştık. Türkiye Varlık Fonu.
Ha, evet. Varlık fonu.
Evet, e, kimi o e, Varlık Fonu'nun sahibi?
Varlık mı var abi?
Hazine.
Varlık mı var?
O ayrı hikaye de mesela Varlık Fonu'nun e, doğrudan e, Merkez Bankası'ndan borçlanmasını engelleyen bir yasa var mıdır bilmiyorum. Yoksa da öyle bir tane ne bileyim kâr amacı olmayan bir şirket kurarsın. O şirket e, yasayla Merkez Bankası'nda hesap açtırma hakkına sahip olur.
Evet. Doğru.
Onun üzerinden <laughs> borç. Ya Amerika yapıp duruyor ya. Yani işte bu e, bu iki bin yedi iki bin sekizde bir sürü fasilite oluşturdular. O fasiliteler ne aslında? Öyle dediğim gibi kabuk şirketler.
Aynen öyle.
Ha, yasaların arasında etrafından dolanmak için e, yapılmış şeyler. Ne bileyim e,
Yani mesele şu aslında, hani bu para meselesini çok da abartmamak, mitleştirmemek gerekiyor. Esas olan ha,
yani teknik olarak mümkün. Yas- şimdi yasaların her zaman etrafından
bunu nasıl kullan?
Asıl hikaye orada yani teknik olarak bu mümkün. Sen e, bundan ne bileyim daha üç ay, ne üç ay öncesi, iki ay öncesine kadar e, Hazine e, Merkez Bankası'ndan borçlanarak paraya yatsın falan gibi bir laf etmiş olsaydın herkes itiraz ederdi. Bugün artık e, Mario Draghi bile öyle yapılsın diyor. Mario Draghi de şeydi yani hatırlıyorsun. E, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ydı.
Evet.
E, demeyen kalmadı. Yani e, eskiden böyle bizim gibi kenarda köşede kalmış e, aykırı iktisatçıların dediği şeyleri artık bütün aklına gelen <laughs> ana akım iktisatçılar mahve eğilmez demiş abi.
Evet.
Avans çeksin diye.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Yani şiddetle karşı oldu.
Yani işte doğru vallahi. Mafya eğilmezden muhalif yaratan ülkeyiz ya vallahi. Bize de bravo ya.
<laughs> Neyse, e, dolayısıyla yani artık böyle bir e, teknik olarak mümkün olmadığı iddiasıyla kimse karşısına çıkamaz e, yaratsın diyenlerin. E, işte çıkacakların bir kısmı memlekette enflasyon olur iddiasıyla karşı çıkacaklardır. E, bir başkası da işte yani hükümete e, yetki verirsen para yaratma yetkisi, bunu a, hangi amaçla kullanacağını ne şekilde denetleyeceksin? Bu yalnızca Türkiye hükümeti söz konusu olan hikaye değil ki yani.
Bravo. Aynen öyle. Ya mesele ne değil, ne değil nasıl meselesi biraz yani şu an.
E, aynen öyle. Sonunda hükümet bir şekilde borç yerine parayla bir takım harcamaları özellikle bugün içinde bulunduğumuz koşullarda gerçekleştirebilir.
Evet.
Ee, ama e, ne şekilde yapsın bu harcamaları? Yani ne zaman enflasyon olur? Ne zaman varlık fiyatı enflasyonu olur?
Evet.
Yani
Orada tabii bu borçlar meselesi de önemli. Yani senin hep vurguladığın mesele var ya, yani bu gelir harcama akımında neticede sürtünme kuvveti yaratan esas şey aslında T eksi bir zamandaki harcamaların, yani bugünün borçları.
e tabii yani.
Bu borçlar silinebilir mi yani?
<laughs> E, istenilirse silinir tabii.
Evet.
E, hatırlıyorsan yani ben çeşitli bir değil üç tane değişik teklif var e, bugüne kadar e, yaptığım. Bir, son ikisini e, sen kardeşimi tanıyorsun, Ahmet'i. Ahmet'le birlikte yazdığımız iki tane makale de var.
Evet, evet. Güzel, güzel mi?
Yapılır yani.
Evet.
E, mümkün. E, e, işte e, benim e, oldukça yakından e, çalıştığım arkadaşlarımdan iki tanesi de Michael Hudson'la Steve Keen'dir, belki adlarını da biliyorsun. E, onların da var benzer teklifleri. Michael Hudson e, bizim çok büyüğümüzdür. Yani Michael benden otuz yaş kadar falan, otuz değilse de en azından bir yirmi iki yirmi üç yaş kadar falan büyük. E, seksenini geçti yani. E, e,
En az otuz beş gösteriyor abi senden. En az otuz beş yaş büyük, büyük gösteriyor. Çökmüş yani.
<laughs> Artık ben o kısmını bilemiyorum ama e, o, o yıllardır söyler yani bu hikayeyi. Bunlar yapılabilecek şeyler. Mesele yapmayı istiyor muyuz?
Ha, bravo.
Bir de hangi borçları iptal edeceğiz? Yani şimdi böyle her gelen borcu da iptal etmek çok anlamlı değil, değil mi? Yani adamın bir tanesi
Bizde de böyle boş, e, tartışılan bir konu var geçen sene. Bu hani Merkez Bankası parası aktarıldı hazine falan filan. Aktarır kardeşim yani burada anormal bir durum yok yani. Şey gibi böyle bir putlaştırıyoruz ya Merkez Bankacılığını, sanki çok böyle şeymiş, otonom unsurlarmış bunlar gibi. Hani Fed bir karar aldığında sanki hiç şeye de ba-, İsa'ya da bağlı değil, Musa'ya da bağlı değil. Böyle şeyle hareket ediyor, böyle milimetrik şeylerle, metrik, e, rakamlarla falan, öyle bir dünya yok tabii yani. Olmadığını görüyor.
e, abi Fed, Fed hiçbir zaman bağımsız olmadı zaten ya.
Değil.
Yani hangi ülkede e, bir ülkenin Merkez Bankası Başkanı e, piyasadan birileri arasından seçiyor? Hep e, kimse e, ya başbakandır ya da cumhurbaşkanıdır ya da başkandır, ülkedeki sisteme bağlı olarak.
Evet.
Onun tarafından atanır bunlar ya. Yani e, sen bakma bazı Merkez Banka, mesela ben Hindistan Merkez Bankası'nda çalıştım ya. E, bu bu web e, sitelerinde U R L'lerin ucunda uzantı olur ya, hükümetlerinki gov'dur.
Evet, evet. Evet.
E, yok, kurumlarınki de org'dur.
Org.
Ya bizim e, e, bizim e, mesela e, Hindistan Merkez Bankası org'du hesapta.
Ticarilerin org. Ha.
Yani hükümet değil. <laughs> Nerede hükümet değil?
Özel.
Yani e, yani <laughs> yani devlet memuru ya adamların hepsi.
Yersen. Yersen.
İşte benim oradaki kendi ünvanımı biliyorum yani. Devlet memuru ünvanıydı benim ünvanım.
Maaş nasıldı abi? Ücret mi vardı, maaş mı vardı işte?
Benimki özel bir durum. Şöyle, e, genellikle yabancılara e, devlet sözleşmeli olduğu için
Ha. Yabancı statü. Ha, sözleşme. Sen sözleşmeli personel gibiydin, anladım.
evet, tabii ki yani çünkü yabancı zaten benden başka yabancı yoktu ya <laughs> o bankada. Evet. Neyse dönersek yani sonuçta mümkün tabii ki bu parayı e, bugün Türkiye'de e, hazineyle Merkez Bankası aralarında e, üretmek.
Evet. Evet.
Ama senin dediğin yere geliyor. Nereye harcanacak bu para yani? Ne şekilde harcanacak?
Nereye? Mesela Evet, peki o zaman şimdi bir de tabii kaza geçirdik. O Zoom programı iyi dediler. Oraya girdik ama hacklendik orada iki defa. Sonra bu daha şey eski bildiğimiz Skype'a geldik. Yarın Emre Zoom'dan mı şey yapacağız? Zoom'u çöz.
Yarın Zoom'dan yapacağız hocam. Ben ayarladım.
Eyvallah.
Gerekli şeyleri ayarladım.
Yapacağız.
Ee, öncesinden de duyururuz zaten.
Umarız katılanlar da şey, yani bir çok acı çekmemiştir o bağlantı kopuklukları falan. Bugünlük bırakalım burada.
Tamam.
Yarın meseleyle yine bağlantılı tabii artık gündem e, e, malum korona. Ee, Toprak kim ya burada fotoğraflarımızı çekmiş. Evet. Ee, şey yapalım.
Sağ olsun.
Yarın Toprağa da selam. Ee, yarın şey yapalım. Yeni konuyla devam edelim. Kendinize iyi bakın.
Peki bunun bunun kaydını nereden görebiliriz?
Tamamdır hocam.
Alacak Emre abi alacak.
Kaydı aldım hocam, ben göndereceğim.
Hatta şeyden paylaşırız.
Eyvallah.
Twitter'dan paylaşırız.
O zaman herkese iyi geceler arkadaşlar.
Saklayacak. Geceler, iyi geceler Berkay, Toprak.
İyi geceler.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hadi, hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.